Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Undertale'in kaldığımız bölümünden devam ediyoruz. En sonunda <laughs> bu orospu çocuğuyla karşılaşmıştık. Buraya kadar demek. Daha fazla kaçmak yok. Allah'tan sizden nasıl kurtulacağımı öğrendim. Sayenizde. Tamam. Ardına al diyor. Neye saldırıyor? Eylem. Rica et. Onunla savaşmak istemediğini söyledin. Ama bir şey olmadı. Çünkü o yeşil olduğun sürece kaçamazsın. Artık tehlikeli yüzleşmeyi öğrenmelisin. Bana karşı bir saniye bile dayanamazsın. Aa. Ulan zaten söylüyormuştu. Bizim haberimiz yokmuş. Sadece mızrağını çeviriyor diyor. Rica et diyorum. Fena değil. O zaman buna ne dersin? Çöt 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 çöt. Kolaysın. O yüzden iki kere ağzıma sıçtın benim. Abi seninle savaşmak istemiyorum. Lütfen bırakır mısın beni? Yıllarca mutlu bir son hayali kurduk. Hoppa. Onun neyi sabırsızca mızrağını çeviriyor. Eylem. Rica ediyorum. Lütfen beni bırakır mısın dostum? Bırak beni, bırak bırak. Savaşmak istemiyorum. Arkadaş olmak istiyorum. Hop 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 hop. Aman Allah'ım, parmağını boynuna götürme işareti yapıyor. <laughs> Yapıyor yani bana. Bak rica ediyorum. Savaşmak istemiyorum. Bizden bunu çalmana izin vermeyeceğim. Şuşu gibi kokuyor diyor. Rica ediyorum. O niye savaşmak istemediğini söyledin. Ama bir şey olmadı. Ya, bu kadar ısınma yeter. Ah. Kaçabiliyorum. Kaç. Kaçabildin. Benden bu sefer kaçamayacaksın. Kaçacağım. Hem de öyle bir kaçacağım ki. Savaşmak istemiyorum. Abi çok zor. Rica ediyorum, beni bırakır mısın? Kaç. Bırak beni ya. Son defa kaçtın.
Undyne sabırsızca mızrağını çeviriyor diyor. Undyne'yi savaşmak istemediğini söyledin. Ama bir şey olmadı. Abi savaşmak istemiyorum. Ne demek istediğini şimdi anlıyorum. O zaman anlıyorsan bırak beni. Hop. Şişe gibi kokuyor. Hop hop hop. Oğlum geçeceğim. Kaçacağım senden. Oo yaptım. Bir şey de diyor. Gökyüzünü işaret etme, bırak beni. Oo psikolojisi bozuldu. Bak ağzı yüzü bozuldu. Şu an bitirmek için içim azimle doldu. Ah çok zor. Hadi. Birisini hatırladı. Saldırının şiddeti çok daha az azaldı. Yaptım. Bunu sabırlıca mızrağını çeviriyor diyor. Abi bırak artık beni. Saldırının şiddeti çok az daha azaldı. Şu an. Aa! Çok zor. Şiş gibi kokuyoruz. Sal artık beni. Abi ha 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 ha. Ah zor. Abi sal beni. Öl artık seni küçük velet. Ölmeyeceğim orospu çocuğu. Kaçtım. Hey, ne haber? Düşünüyordum da sen, ben ve Undyne bir arada birlikte takılmalıyız. Bence ikiniz iyi arkadaş olursunuz. Daha sonra onun evinde <laughs> buluşalım. Sence iyi arkadaş mı oluruz? Ağzıma sıçtı benim. Kaçmayı kes. Şimdi mi arıyorsun amına koyayım? Abi Z'ye basamıyorum. Sans uyuyor. Seni küçük Z. Sans yardım et. Ne oldu? Zırhım çok sıcak. Ancak vazgeçemem. Bayıldı. Su verelim ona. Bu bir soğutucu. Bir bardak su al. Evet. Bir bardak su aldım. Undyne'ye su verecek misin? Evet.
Verdim. Lütfen arkadaş olalım. Lütfen sal artık beni. <laughs> Şu an diyor ne oluyor amına koyayım? Bu beni niye bağışladı lan diyor. Sabahtan beni dövüyorum diyor. Nereye gidiyorsun babam? Benim babam nereye gidiyorsun? Bir bardak soğutucu, bir bardak su al. Bir bardak su, su soğutucuya geri döndüm. <laughs> Niye? Sans da gitmiş. Hiçbir şey yok. Neyse dönelim buradan, gidelim, devam edelim. Burada bir şey var. Peki ki susamıştım. O yüzden şelaleden buraya su içmeye geldim. Tövbe estağfurullah, gidelim buradan. Şunları alalım. Böyle bir yerde bu kadar tuhaf bir laboratuvar görmek içini azimle dolduruyor. Kusura bakma yani yine bu bölgede insan var dedi. Hem de kesin var dedi. O yüzden yani biz kral muhafızları asansörleri kapalı tutuyoruz. Asansörler zaten çalışmıyor olsa bile elimizden geleni yapacağız. Undine Hanım. Bir dakika, bu Undine'yi nasıl okuyoruz peki ya? Abi çok değişik isimler var ya. Ad ne? Ad yine. Ad, hazine. <laughs> Amına koyayım. Sen daha korkutucu gözüküyorsun. Konuşmuyor. Laboratuvar. Merhaba. Ah. Kim izliyor lan beni? Bu sensin. Duvarların kenarını görmek için çok karanlık. Duvarların kenarını görmek için çok karanlık diyor. Aa. Duvarların kenarını görmek için. Abi. Doktor! İyileştir beni. Saldıracak mı bize? Aman tanrım. Seni bu kadar erken beklemiyordum. Duş yapmadım. Şu üstümdekilere bir bak, her yer dağınık ve... Lan bu bizim yanımıza gelen dinozor değil mi? Hayır. O yanımıza gelen dinozorun oğlu muydu? Hey. Bendir Doktor Alpius. Asgor'un kraliyet bilim insanıyım. Ama ben kötü adamlardan değilim. Aslına bakarsan sen harabelerden çıktığından beri ben konsollarım aracılığıyla serüvenini gözlemlemekteydim. Aa, o mesela çalıların aralarına falan gördüğümüz kameralar bununmuş. Savaşların, dostlukların her şeyiyle. Asıl niyetim seni durdurmaktı. Ama birinin ekranını izleyince cidden ister istemez onunla bağ kuruyorsun. O yüzden artık sana yardım etmek istiyorum. Bilgilerimizi kullanarak sana Çiçek diyardan rehberlik edebilirim. Dümdüz Asgor'un kalesine çıkan bir yol biliyorum. Dert değil. Aslında sadece küçük bir sorun var, o kadar. Uzun zaman önce Mettaton adında bir robot yaptım. Esasında onu bir eğlence robotu olarak tasarlamıştım. Şey, bilirsin. Bir robot TV yıldızı falan gibi. Neyse, yakın zamanda onu daha kullanışlı yapmaya karar verdim. Bilirsin, birkaç pratik ayarlama yalnızca. Mesela şey gibi. Anti insan savaş özellikleri. <laughs> Tabii ki geldiğini gördüğümden ben hemen tüm o özellikleri kaldırmam gerektiğine karar verdim. Ne yazık ki o esnada minik bir hata yapmış olabilirim yani ve şey... İnsan kanına aç durdurulamaz bir ölüm makinesi dönüştü. <laughs> Ama şey, umalım da onunla karşılaşmayalım. Gelecek. Sıçtık. Sıçtık. Sen de duydun mu? Nasıl duymayayım orospu çocuğu, yaptığım makineye bak amına koyayım, bizi zıplatıyor. Hayır. Ananı satayım. Bir şey oldu. Ah evet. Hoş geldiniz güzellerim. Bugün bilgi yarışmasına. <laughs> Bu ne lan? Ah be, şimdiden harikulade olacağını hissediyorum. Yarışmacımız için büyük bir alkış alalım. Daha önce hiç oynamadın mı? Canımın içi. Hiç dert değil, çok basit. Tek bir kural var. Doğru cevap ver. <laughs> Oğlum bu ne? Yoksa ölürsün. Sıçtın. Mettaton saldırıyor. Hadi kolay bir taneyle başlayalım. Doğru cevaplamanın ödülü nedir? Yanlış diyor. Ağzıma sıçtı. İşte olan. Kralın tam adı nedir? Ne harika bir cevap. Bilgi yarışmasına devam ediyor. Abi zor zor, vallahi zor. Senden konuştuğumuz yeter. Hadi benden konuşalım. Robotlar neyden yapılmalıdır? Fazla kolay gelmiş sanki, ne dersin? Bilgi yarışması devam ediyor. Bunun için kolay bir tane daha geliyor. İki tren var. A treni, B treni, istasyonu, istasyonu. Bu ne amına kodum çocuğu? Bilgi yarışması devam ediyor. Iska mı? Bu ne oğlum? Aha. Tamamen kasıtsız yani. Bilgi yarışması devam ediyor. Oğlum öldür artık beni bari.
Hadi hafıza oyunu oynayalım. Bu hangi canavar? Lan orospu çocuğu. Bak. Bilgi yarışması <laughs> devam ediyor. Abi kaçmak istiyorum. Yani saldırı 30, savunma 255 mi? Metal beni onun saldırıya karşı koruyor. Ama bu seferki anlayabilecek misin? Bir hayaleti öper miydin? Müthiş cevap, bayıldım. <laughs> Bilgi yarışması devam ediyor. Abi. İşte basit bir tane. Şu sözcükte kaç harf var? Okuman yok mu? Oğlum sen nasıl bir şeysin? Hayır. Devam ediyor. Oğlum yeter artık. Asıl bombayı patlatma vakti. <laughs> Flört simülasyonu oyunu ve MM bir şey. Ha ben biliyorum. Bu salyangoz zorunu. 4. bölümde herkes... Çok güçlü bir mesaj. Sıçtık. Yarışmacının yardım ediyorsun değil mi? Oo, bana söylemen gerekirdi. Bir soru soracağım. Cevabını bildiğinden emin olacak. Bana mı? Cidden mi? Aslında bu... Aa. Evet. Aman aman daha ne kadar havalanacak. Bayıldım ve bu tamamen yanlış olsa da biraz takdir edip gidiyorsun. Senin bilgisayar ekranını izlerken onu gördüm. Başarılı olduğunda <laughs> gülerken, başaramadığında feryat ederken ve sürekli sürekli fısır fısır konuşurken. Hayır yanlış, o tarafa gitmemen lazımdı. Bir anlamda bu da aşk değil miydi? Peki peki. Doktor biz sana böyle yardım edip dururken programa hiç dramatik gerilim olmaz ki. Böyle devam edemeyiz. Ancak bu yalnızca tanıtım bölümüydü. Reklamlardan sonra daha çok drama. Daha çok dramatizm. Daha çok kana susamışlık. Bir sonraki sefer görüşelim canlarım. Şunu kapat, senin amına koyarım ha. Yapacağın bir şeyi sikeyim senin. Bu da bir şeydi yani. <laughs> Orası kesin. Yarısı boş bir köpek maması çuvalı. İnşallah buzdolabında yiyecek bir şeyler vardır. Dur. Bekle. Ne bekle? İzin ver de sana telefon numaramı vereyim. <laughs> Böylece belki eğer yardım gerekirse şey edebilirsin. Ne? O telefonu nereden aldın böyle? Antika bildiğin. Açma özelliği bile yok. Bekle bir dakika lütfen. Ne oluyor oğlum? İşte senin için geliştirdim. Açma ve eşya özelliği var. Anahtarlığı da var. Seni yer altına bir numaralı sosyal ağına üye bile yaptım. Artık resmi olarak arkadaşız. <laughs> Ben bir lavaboya gideyim. <laughs> Buzdolabı çabuk makarnalar ve gazozlarla dolu. Bir paket makarna al. Al amına koyayım. Bir şey vardır muhtemelen. Bu bir bilgisayar. Karaltan'daki bir çeşit bulmacaya bağlanıyor. Buraya gidebiliyor muyuz? Laboratuvara gidelim, belki bir şeyler vardır. Ne var burada? Bilimsel kitaplar çok tozlu görünüyorlar. Hiç ellemeyeceğim bunlara. Bu ne lan böyle? Pembe yapışkan bir maddeye bu garip makinenin damlıyor. Ne olduğunu bilmek <laughs> istemiyorum. Bu ne oğlum? Abisinin çalışma masası olsa gerek. Tozlu görünüyor. Lab kirli laboratuvar önlükleriyle dolu. Ve tek bir temiz elbiseyle. Bu ne lan? İnanılmaz bir icat. Kullanılmadığı zaman bir yatak açılması fazlasıyla kolay sandığa katlanıyor. Her neyse aşağı inelim. Merak ediyorum şu odada ne var? Ve beni niye sürekli izliyorsun sen? Manyak, psikopat. Sapık amına koyayım ya. Ben bir kız çocuğuyum kardeşim. Abi durum güncellendi. Onun insanla savaşını izlemediğimi yeni fark ettim. Alphys. Arkadaşlar kusura bakmayın ben. Albis durum güncellendi. Yani sonuçta yenilmez olduğunu biliyorum. Ona göre ona sonra sorarım. Hasbinallah. Abi senin burada ne işin var? Vulkin Aset yanaşıyor. Canım yok. Sarıl. Sarılıyorsun. Kalbini ısıtıyor. Ve bütün bedenini. Of. Savunman düştü. Çok iyi. Saldırma bana. Bağışla. Bir şey diyeyim mi? Oraya geri dönüp tekrardan kaydetme almam lazım. Yoksa öleceğim. Canım yok çünkü. Koşup gidip hemen bir kaydetme almam lazım. Koş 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 koş. Çok troll bir oyun ya. Hem eğlenceli hem böyle üzüldüğün anlar oluyor. Mesela ben Toriel'i öldürmeyi hiç istemiyordum ya. Toriel'in ölmesi beni bayağı üzdü. Böyle bir yerde bu kadar tuhaf bir laboratuvar görmek içini azimle dolduruyor. Her şey benim ben... Aa bu ne?
Tralalala. Ben nehir adamım. Ya da nehir kadın mıyım? Bir önemi yok. Kayığımı sürmeyi severim. Bana katılmak ister misin? Kayığa atla. Bugün nereye gidiyoruz? Karaltına, şelale. İşte gidiyoruz o zaman. Vay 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 vay. Buradan benim oraya bir oraya gidebilirim, bir oraya gidebilirim. Oğlum süper o zaman. Tra la la la. Denizden gelen eski şarkıyı duydun mu hiç? Bu gizemli insan kim? Gizemli canım. Karlar Diyarı ilk geldiğimiz yer. Bir ara yine gel. Tra la la la. İnşallah gitmezsin. Aa, Karlar Diyarı'na geldik. Çok güzel. Buradan bir şeyler alabiliyorum yani. Oğlum çok iyi. Ama şimdilik ben kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Hadi gidelim. Tra la la la. Bizim neresin? Kaya atla. Evet. Bu nereye gidiyoruz? Şelale sıcak diyar. İşte gidiyoruz o zaman. Sıcak diyara gidelim. Uç. <laughs> O nasıl bir şey lan öyle? Tra la la la. Temme göre. Karartılmış fenerli yerden hemen önce. Değişik bir şey lan bu. <laughs> En azından bir yerden bir yere çok hızlı varıyoruz bunun sayesinde. Bayağı iyi yapmışlar bu arada oyunu. Hani sadece düz mantık buraya gittin sonra oraya gideceksin değil. Hani istediğin zaman geriye dönebiliyorsun. Yapmadığın bir şey varsa oraya dönüp oradan onu yapabiliyorsun. Yani canım fullendi. Canım fullenmiş bir şekilde devam ediyorum. İzleme beni, ağzına sıçarım senin. Sapık herif. Koş koş çocuk adam. Çocuk kız. Bu kızmış bu arada, onu öğrendim. Durum güncellene. Az sonra arıyorum. Arama oğlum, arama. Bu ne oğlum böyle? Bu ne amına koyayım? Tsundere uçak yolu kapatıyor. Bilerek falan değil tabi. Flört. Yanaş diyorum. Sonra uçağa yaklaşıyorsun ama fazla değil. Eh insan. Uçak yukarı bakıp burnunu kaldırıyor. Flört diyorum. Film ve kitap zevkini sevdiğini söylüyor. Evet seni pis. O ne amına koyayım? Kaç diyorum. Ben kaçtım.
Ha, bunlar benim için kolay baba, ben profesyonel oyuncuyum. Hop şuradan buhar ve dişlilerin fısılma sesleri için izinle dolduruyor. Maşallah her şey için malzeme. Durmuyor. Üf, telefon kullanmayı sevmiyorum. Ya aramak istemiyorum. Buraya gidebiliyorum. Buraya gidemiyorum. Bak yine mi ya? Yanına zıplıyor diyor. Sakinleş. Davet et. Kızıştır. Davet et. Bunu tek bulmaya davet ediyorsun. Üzgünüm. O ne la? Ne? Yangın alarmı açılmış gibi yapıyor. Sakinleş. Üflüyorsun, evlerin sönüyor. Mummuş gibi davranıyor. Sakinleş. Diyorsun, alevleri sönüyor. Saldırısı düştü. Derdin ne? Aa, bizim... Ne yapacağız? Sakinleştir diyor. Kızıştır. Yalanmaya başlıyor. Hareket etmem lazım. Anladım. Kızıştır. Ne oluyor amına koyayım? Tamam, bağışlayabiliyoruz. Şunu şuradan alalım da. <laughs> Abi. Geçelim karşıya. Durum genelinde. Pençem 5 dakikadır son hanenin üzerinde duruyor. Ona falan yani. Oha falan yani. Oha yapıyorum işte, arıyorum. Arama artık. Zırr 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 tak. Arayan kimse. Sen daha cevaplamadan telefonu kapatır. Kim acaba? Zırr. Selam. Şu mavi lazerler. Yani Alphys ben, merhaba. Mavi lazerler hareket etmezsen canını yakmazlar. Turuncu olanlar hareket etmen gerek. O zaman onlar şey yapmayacak. Onları gördüysen hareket et. Hadi görüşürüz. Det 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 det. Oha, yaptım yaptım. <laughs> Bu pençeleri Undyne havayı sormak için aradığından beri böyle titrememişti. Ama yapma ya.
Bir şalter indir. Lazerleri kapattık. Çok güzel. Seni söylemeyi unuttum. Abi. Pembe simli efektler eklenmiş bir çöp tenekesi fotoğrafı. Abi sus artık ya, yeter. Zerre. Alps ben. Kuzey kapısı sen sağ ve soldaki bulmacaları çözene kadar kilitli kalacak. Ben önce sağ tarafı deneyebilirsin. Deneyelim sağ tarafı. Hapis durumu güncelledi. Bulmacayı açıklasam eğlencesi kaçar mı acaba? İşe giden yol tıkalı. Bu yüzden telefonda Mettaton'un programını izleyebildim. Özel efektler bir harikaydı. Bugün o insan gerçek gibiydi. <laughs> Şerefsiz Mettaton mu? Evet. O yer altındaki ünlü yıldızlar. Hayran kulübüne en az 2, hayır 3 dizine üye vardır. Baktım bölgenin kapısı kilitli. Ben de dedim bari bulmacayı çözmeyi deneyeyim. Ama cephanem bitti. Durdu, sürekli baştan başlıyor. İş arkadaşlarım da yardım etmiyor ki. Sanarsın işe gitmek istemiyorlar. <laughs> Karşıdaki gemiyi vur. Görevini tamamlamak için kutuları oynat. Oynatıyorum. Ha. Tamam, kazandım. Tamam, vurdum. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Git öbür tarafa mı gitmem gerekiyor? Gidiyorum baba ben. Yanlış yaptım. Aa, öyle bir şey yap. Hop, soldakini de çözelim. Zerre. Alpis ben şu mavi lazer geçirilmesi imkansız görünüyor. Ama bir kraliyet bilim insanı olarak benim de bir iki numaram var elbet. Sıcak yerde lazer veri tabanını kırıp onu kapatabilirim. Det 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 det. Adamsın lan. Bu ne yapıyor? Nihayet birileri şu lazeri kapattı. Artık özgürce gidebiliriz. Burada dikilmeye devam edeceğiz galiba. Takılıyorduk. Sonra bir anda bir sürü bulmaca beliriverdi. Bu büyük bir sorun. Bu harika. Okul <laughs> tatil etmeliler. <laughs> İki tane var yine. Tamam. Ateşle. Hoppa, bu kadar. Ta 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 ta. Hadi gidelim. Ta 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 ta. Yanlış yaptım. Ya abi bak, yanaşmak istemiyorum. Dibinde durayım. Geç karşıya. Açılıyor. Boss savaşı mı geliyor yoksa? Abi sürüm güncelledi. Neyse ne. Açıklamaya gitsin. Şey. Bence hey. Sol ve sağdaki bulmacalar hakkında. Açıklaması biraz zor ama çoktan çözdüm yani. Müthiş madem. Dıt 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 dıt. Geçtik sonunda.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videonun devamını atmayacağım. Daha doğrusu bir dahaki bölüm olarak atacağım. Çünkü bayağı uzun sürdü. Saatlerce oynamışım, dalıp gitmişim oyuna. Hem bana video stoğu çıktı. Yani o açıdan güzel oldu ama <laughs> videoyu kapatmayı unutmuşum. Yeni bölümler hazırda, en azından bunu bilin. Yani seri seri gelir. Her istediğinizde Undertale'in yeni bölümünü atarım. Ama arada yine de farklı farklı oyunların videolarını atmayı düşünüyorum. Ama çoğunlukla ağırlık üzerine Undertale olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım zevk almışsınızdır. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.